Birinci soruda her iki tarafın logaritmasını alacağım. Bakın şu baş taraflarına, şuralara logaritma iki tabanda x yazacağım. Yazalım. Logaritma iki tabanda x üzeri logaritma iki tabanda x oldu ifademiz eşittir. Logaritma iki tabanda iki. Bu ifadede şurası başa geliyordu. Yani logaritma iki tabanda x çarpı logaritma iki tabanda x eşittir. Logaritma iki tabanda iki neye eşitti arkadaşlar? bire eşitti. Bu ifade bire eşit. Buradan logaritma iki tabanda <clears throat> Birinci soruda her iki tarafın logaritmasını alacağım. Bakın şu baş taraflarına, şuralara logaritma iki tabanda x yazacağım. Yazalım. Logaritma iki tabanda x üzeri logaritma iki tabanda x eşittir. Logaritma iki tabanda iki oldu. Bu ifadede şu kuvvet ne yapıyordu? Başa geliyordu. Yazalım şuradan. Logaritma iki tabanda x çarpı logaritma iki tabanda x oldu eşittir. Logaritma iki tabandaki neye eşitti? bire eşitti. Bu bire eşit. Bu da bire eşit. Logaritma iki tabanda x'in karesine dönüştü. Eşittir bir. Bir şeyin karesi bir ise logaritma iki tabanda x bir bir olabilir. Logaritma iki tabanda x bir de eksi bir olabilir. Buradan x neye eşittir? iki üzeri bire. Buradaki x neye eşittir? iki üzeri eksi bire. Ne geldi cevaplarımız? X'imiz bir, iki geldi. bir de bir bölü iki geldi. Hangi şık? E şıkkı. İkinci soruda her iki tarafın logaritmasını alacağım. Şu baş taraflarına ln yazacağım. Yazarsak ln x üzeri ln x oldu. Eşittir ln e üzeri dört oldu. Şu ln x ile dört başa geliyordu. Şuradan devam edelim. Ln x çarpı ln x eşittir dört çarpı ln e oldu.
Bakın bu ln x'in karesi oldu. Ln e ne eşitti arkadaşlar? bire eşitti. dörde eşit oldu burası. O zaman ln x ne eşittir? bir ikiye eşittir. Ln x bir de eksi ikiye eşittir. X burada neye eşittir arkadaşlar? Ln'in tabanı e idi. E üzeri ikiye eşittir. E'nin üstüne kuvvet olarak yazıyorduk ikiyi. İkinci durumda da gene x eşittir e üzeri eksi ikiye eşittir. E üzeri eksi ikiden. Bize ne istiyor? X değerlerinin çarpımını istiyor. Yani e kare ile e üzeri eksi ikiyi çarparsak ne yapar? E üzeri sıfır yapar. O da bir bulunur. A şıkkı. Her iki tarafın logaritmasını alacağım. Bu baş taraflarına logaritma üç tabanda x yazacağım. Yazalım. Logaritma üç tabanda x üzeri logaritma üç tabanda x eşittir. Logaritma üç tabanda dokuz çarpı x oldu. Bu ifadede şunlar ne yapıyordu? Başa geliyordu. Yazalım. Logaritma üç tabanda x çarpı logaritma üç tabanda x eşittir. Bu ifadeyi de ayıralım. üç tabanda dokuz artı logaritma üç tabanda x diye. Şimdi logaritma üç tabanda x'lere bir isim verelim. Bunlara a diyelim arkadaşlar. Bu da a olsun. Ne oldu burası? A kare eşittir. Logaritma üç tabanında dokuzu da üçün karesi diye yazarsam artı a. Şuradan devam edelim. A kare eşittir. Bu iki ne yapıyordu? Başa geliyordu. iki çarpı logaritma üç tabanda üç artı a. A kare eşittir. iki artı a'dır. Logaritma üç tabanda üç birdi. Bunları bu tarafa atarsam a kare eksi a eksi iki eşittir sıfır bulduk. Çarpanlara ayıralım bu ifadeyi. A'ya a eksi ikiye artı birden. Nedir çarpanlara ayrılmış hali? A eksi iki çarpı a artı bir eşittir sıfırdır. A buradan bir iki gelir. A buradan bir de eksi bir gelir. A dediğimiz neydi? Logaritma üç tabanda x eşittir bir ikidir. Logaritma üç tabanda x bir de eksi birdir. Buradan x ne olur arkadaşlar?
X eşittir üç üzeri iki olur. Buradan x eşittir üç üzeri eksi bir olur. üç üzeri iki neye eşit? dokuza eşit. Var mı dokuz? Var. Kaç olabilir diyor. Cevap C şıkkıdır. Her iki tarafın logaritmasını alacağım. Buralara ln yazacağım arkadaşlar. Yazalım. Ln x üzeri ln x eşittir ln e üzeri altı çarpı x. Bu kuvvet başa geliyordu. Ln x çarpı ln x oldu. Eşittir. Bunu da ayırırsak ln e üzeri altı artı ln x şeklinde. Şimdi ln x'lere isim vereceğim. A verelim bunlara. Ne oldu burası? A kare eşittir. Şu altı da başa geliyordu. altı çarpı ln e artı a oldu. A kare eşittir altı artı a bulduk. Ln e nedir? birdir. Hepsini bu tarafa atarsak şurada a kare eksi a eksi altı eşittir sıfır bulduk. Bunu çarpanlara ayırırsak a'ya a bu eksi üç ile artı iki. Nedir çarpanlara ayrılmış hali? A eksi üç çarpı a artı iki eşittir sıfır. Buradan a bir üç gelir. A bir de eksi iki gelir. Neydi a? Ln x eşittir üç. Ln x eşittir eksi iki. X burada nedir arkadaşlar? Ln'in tabanı e idi. Ne olur? E üzeri üç olur. E'nin üzerine üçü kuvvet olarak yazıyorduk. Burada da x eşittir e üzeri eksi ikidir. Bizden bunların çarpmamız isteniyor. Yani e küp ile e üzeri eksi ikiyi çarparsak ne olur? E üzeri bir olur. O da e gelir. Cevap C şıkkı. Her iki tarafın logaritmasını alacağım. Buralara logaritma iki yazacağım. Yazalım. Logaritma iki tabanında x üzeri logaritma iki tabanında dört x eşittir. Logaritma iki tabanında iki yüz elli altı. Şu ifade ne yapıyordu? Başa geliyordu. Alalım başa. Logaritma iki tabanında dört x çarpı logaritma iki tabanında x eşittir. Logaritma iki tabanında iki yüz elli altı idi. iki üzeri sekiz diye yazıyorum arkadaşlar.
Şu ifadeyi ayıracağım. Logaritma iki tabanında dört artı logaritma iki tabanında x çarpı logaritma iki tabanında x eşittir. Bu sekiz başa geliyordu. sekiz çarpı logaritma iki tabanında iki oldu. Logaritma iki tabanında x'lere a diyorum. Burası logaritma iki tabanında ikinin karesi diye yazılırsa artı a çarpı a eşittir sekiz çarpı bu da bire eşittir. sekiz çarpı bir. Şimdi şu iki de başa geliyor arkadaşlar. iki çarpı logaritma iki tabanında iki artı a çarpı a eşittir sekiz geldi. iki artı a çarpı a oldu. Şurası birdi. O da eşittir sekiz. Şuradan devam edelim. A'yı dağıttığımız zaman ne oldu? iki a artı a kare eşittir sekiz. sekizi bu tarafa atarsak a kare artı iki a eksi sekiz eşittir sıfır. Bu ifadeyi çarpanlara ayıralım. A'ya a artı dörde eksi iki. Nedir çarpanlara ayrılmış hali? A artı dört çarpı a eksi iki eşittir sıfır. Buradan a'mız bir eksi dört gelir. A'mız bir de iki gelir. A neydi? Logaritma iki tabanında x'e a demiştik. Eksi dört eşit. Logaritma iki tabanında x bir de ikiye eşit. X buradan iki üzeri eksi dört gelir. ikinin üstüne eksi dördü kuvvet olarak yazıyorduk. X diğerinden de iki üzeri iki gelir. Hangisi büyüktür arkadaşlar? dört daha büyüktür. Cevap Bursa'dır. Altıncı soruda her iki tarafın logaritmasını alacağım. Şu baş taraflarına logaritma yazacağım. üç tabanında yazalım. Logaritma üç tabanında x kare üzeri logaritma üç tabanında x eşittir logaritma üç tabanında dokuz. Şu kuvvet ne yapıyordu? Başa geliyordu. Logaritma üç tabanında x çarpı logaritma üç tabanında x kare eşittir logaritma üç tabanında dokuzun yerine de üçün karesi yazıyorum. Logaritma üç tabanında x çarpı şu iki de başa geliyordu arkadaşlar. iki çarpı logaritma üç tabanında x eşittir. Bu iki de başa geliyor. iki çarpı logaritma üç tabanında üç.
Bakın şu ikiler sadeleşiyor. Logaritma üç tabanında x çarpı logaritma üç tabanında x eşittir. Bu da ne eşitti? bire. Şuradan devam edelim. Ne oldu? Logaritma üç tabanında x'in karesi eşittir bir oldu. Logaritma üç tabanında x bir bir olabilir. Logaritma üç tabanında x bir de eksi bir olabilir. X buradan üç üzeri bir gelir. üçün üstüne biri kuvvet olarak yazdım. Diğer x ne gelir arkadaşlar? üç üzeri eksi bir gelir. Yani x'in bir üç geldi. X'in bir de bir bölü üç geldi. Hangi şık? E şıkkıdır. Yedinci soruda her iki tarafın logaritmasını alacağım. Yani şuralara logaritma iki yazacağım arkadaşlar. Yazalım. Logaritma iki tabanında x kare eksi beş üzeri logaritma iki tabanında x kare eksi beş eşittir logaritma iki tabanında on altı. Şu ifade başa geliyordu. Yazalım. Logaritma iki tabanında x kare eksi beş çarpı logaritma iki tabanında x kare eksi beş oldu. Eşittir. Logaritma iki tabanında on altının yerine iki üzeri dört yazıyorum. Logaritma iki tabanında x kare eksi beşin nesi oldu? Karesi oldu arkadaşlar. Bu dört de başa gelirse dört çarpı logaritma iki tabanında iki oldu. Bu kısım nedir? birdir. O zaman logaritma iki tabanında x kare eksi beşin karesi dörde eşit oldu. Logaritma iki tabanında x kare eksi beş bir ikiye eşit olacak. Logaritma iki tabanında x kare eksi beş bir de eksi ikiye eşit olacak. Buradan x kare eksi beş neye eşit arkadaşlar? iki üzeri ikidir. ikinin üstüne ikiyi kuvvet olarak yazdım. Diğerinde de x kare eksi beş neye eşit olacak? iki üzeri eksi ikiye eşit olacak. Buradan x kare eksi beş eşittir dört. X karemiz ne gelir? dokuz. X de buradan bir üç gelir. Bir de eksi üç gelir. Diğer taraftan x kare eksi beş eşittir bir bölü dört. X kare eşittir bir bölü dört artı beş. X kare eşittir dört kere beş yirmi, yirmi bir bölü dört gelir. X bir kök yirmi bir bölü dört gelir. Diğer x'imiz arkadaşlar eksi kök yirmi bir bölü dört gelir. Bize ne istiyor? Köklerini çarpmamızı istiyor. Çarpalım bunları. Şu alanı şöyle ayıralım. Yani üç çarpı eksi üç çarpı kök yirmi bir bölü dört çarpı eksi kök yirmi bir bölü dört. Burası eksi dokuz yapar. Burası da eksi yirmi bir bölü dört yapar. Bunları da çarptığım zaman yüz seksen dokuz bölü dört bulunur arkadaşlar. E şıkkı.